Para yüzmede ilk şampiyonluğumuz Paralimpik oyunlarda Umut Ünlü'den geliyor.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta ülkemize Paralimpik Oyunlar tarihinde ilk kez altın madalya kazandıran isim Umut Ünlü ile birlikteyiz. Rekortmen şimdi başlıyor. Hoş geldin Umut, nasılsın?
İyiyim, merhaba, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalar iyi gidiyor. Paris'ten döndük, tatil yaptık. Şimdi yeni sezon hazırlıkları için Ankara'ya kampa geldik. Çalışmalarımız iyi gidiyor. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda güzel şekilde çalışıyoruz.
Umut, yüzmeye başlama serüveninden biraz bahsedebilir miyiz? Nasıl oldu?
Ben yüzmeye iki bin yirmi bir yılında başladım. Yani hiç yüzme bilmeyen bir bireydim. Federasyona mail attım. Yüzmeye istiyorum diye, spor yapmak istiyorum diye. Onlar da bana antrenörümün numarasını yolladı. Onun yanına gittim. İlk defa suya girdim. Ve yüzmeye öyle başladım.
Bu söylediklerin aslında spor yapmak isteyen izleyicilerimiz için de engelli olan bireyler için de örnek teşkil edecektir. Onlara da yol gösterici bir anlatım oldu. Umut, Paris'te kürsünün en üst basamağında yer aldın, altın madalya kazandın, gururlandık ve bir ilki başardın, tarihe geçtin. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Yani ben gerçekten Paris için inanılmaz şekilde çok çalışmıştım. Oraya gittiğimde madalya alacağım biliyordum. Yani çünkü çalışmalarımız onu gösteriyordu. Elimizden gelen her şeyi yapmıştık. Oraya gidip sadece yarışıp madalya almak kalmıştı. Onu da yaptık. Bunun için gerçekten çok gururluyum, çok mutluyum.
Umut Ünlü altın madalyayı kazanıyor. Umut Ünlü altın madalyayı kazanıyor. Harika bir mücadele oldu.
Tarihte bir ilki başardığım için ayrı mutluyum. İnsanlara örnek olduğum için ayrı mutluyum. Benim için çok güzel bir yarış oldu, bir paralimpik oyunlar oldu. İnşallah bunun devamı gelir. Yeni arkadaşlarımla, yeni sporcu kardeşlerimle beraber çok daha iyi başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum.
Umut, finişe elin değdiğinde birinci olduğunu gördün. O zaman ne hissettin? Ne düşündün? Aklından ne geçti?
Yani ben ilk finişe dokunduğumda Ee, bir kere nefes almıştım elli metrede ve birinci olduğumu algılayamamıştım. Bir beş on saniye duraksadım, etrafa baktım, sonra birinci olduğumu anladım. O an benim için yeni bir rüya açıldı gibi, yeni bir defter açıldı gibi hayatta. Ve o rüyayla devam ediyor. iki bin yirmi sekize kadar böyle devam edecek gibi görünüyor.
İnşallah daha çok çok başarılar getireceksin ülkemize bu anlamda. Hem de örnek bir sporcusun. Gayet güzel. Devam. Spor kariyerinde örnek aldığın bir isim var mı?
Yani spor kariyerimde örnek aldığım bir isim açıkçası yok. Ee, yani kendim örnek olmak istiyorum insanlara ve onu olduğumu da düşünüyorum. Çünkü ben her zaman e, örnek alırsam eğer onun kadar başarılı olacağımı düşünüyordum. Ben herkesten daha çok başarılı olmak istiyorum. Daha çok çalışıp, daha çok dinlenip, daha çok yemek yiyip en çoğu ben yapmak istiyorum. Onun için de kimseye örnek almıyorum. Tabii ki esinlendiğim, e, hareketlerini örnek aldığım, konuşmalarını dinlediğim sporcular var, insanlar var. Ama tabii ki her zaman kendim şeyler yapmak istediğim için öyle örnek aldığım bir isim yok.
Paralimpik oyunlarda elde ettiğin bu başarı aynı zamanda seni iyi bir rol model olmaya taşıdı. Bu anlamda nasıl bir sorumluluk hissediyorsun peki?
Yani ben engelli bireyler için gerçekten bir şeyler çabalayan, yapmak isteyen bir bireyim. Ve bunu da başardığımı düşünüyorum. Bu da benim için gerçekten çok önemli. Çünkü ben, benim mottom son engelli bir birey evinden çıkana kadar bu sporu yapmak, bu sporu zirveye taşımak. Bunu da devam ettirmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel şekilde devam edeceğimi de düşünüyorum.
Umut Ünlü, spor kariyerinin dışında kimdir? Bize biraz da ondan bahseder misin? Seni spor harici tanımak istersek neler söylersin?
Yani aslında spor kariyerim dışında çok bir hayatım yok diyebilirim. Çünkü e, bir yılın iki yüz günü kamplarda geçiyor. Diğer günleri yarışlarda geçiyor veya bayramlarda falan bile yarışlarda oluyoruz. Normal hayatta da aslında sürekli yüzme ile ilgili makale okuyan, antrenmanlarla ilgili makaleler okuyan, kitaplar okuyan bir bireyim.
Hı hı.
Filmlerim bile sporla alakalı, e, izlediğim videolar bile sporla alakalı. Kendimi bu spora adadığım için yüzme hayatım dışında bir hayatım yok diyebilirim.
Yüzme ve spor dışında hiçbir şey düşünmüyor musun hayatında?
Yok, yüzme ve spor dışında hiçbir şey düşünmüyorum gerçekten.
<laughs> Bu çok zor değil mi?
Yani zor değil benim için. Benim hayatım bu şekilde ilerliyor ve böyle şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Emekli olduğum zaman tabii ki farklı etkinlikler yapabilirim ama şu an tek odak noktam yüzme, başarı, antrenman.
<laughs> Peki emekli olduğum zaman farklı bir kariyer planlayabilirim dedin. Düşüncelerin nedir bu konuda?
Ya emekli olduğum zaman da yine sporla ilgili bir kariyer düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bu sefer e, direkt sahanın içinde değil de saha dışında, yönetici konumunda engelli bireylerin daha iyi spor yapmasını sağlamak için, daha iyi şartlarda spor yapmalarını sağlamak için çalışacağım.
Bir de şunu merak ediyorum. Bir engelli birey sadece engelli bir kişiyi mi spor anlamında hazırlayıp yetiştirebilir?
Engelli bir bireyin normal bir birey de çalıştırabilir, engelli bir birey de çalıştırabilir. Yani engelli bireylerin çalıştırması benim için daha uygun görünüyor. Çünkü onun yaşadıklarını hisseden yine engelli kişi oluyor. Onun neler hissettiğini, neler yanlış yaptığını hisseden yine engelli bireyler oluyor. Yani engelli bireyler daha iyi çalıştırıyor ama tabii ki normal antrenörlerimiz de iyi olan antrenörler engelli bireyleri çalıştırabilir diye düşünüyorum.
Bir de şunu merak ediyorum. Bir engelli birey engel olmayan birini çalıştırsa, hazırlasa bu nasıl olur?
Yani aslında ülkemizde engellilere yönelik bakışlar hala değişmiyor. Engelli birinin antrenörlük yapamayacağını düşünüyorlar. Yönetici olmayacağını düşünüyorlar. Ama biz bunu madalya alarak, başarılı olarak gösteriyoruz. Yani medyada daha çok ön planda olmayı istiyoruz. Engelli insanların neler başardığını Paralimpik oyunlarda gösterdik. yirmi sekiz madalya alarak Cumhuriyet tarihimizde en fazla madalya alan kafile olarak tarihe geçtik. Yani neler başardıklarımız ortada. Neler başaracağımız da ortada. Antrenörlük de yapabiliriz, yöneticilik de yapabiliriz. Ben her şey yapabileceğimizi düşünüyorum. Yeter ki bize imkan verilsin.
Umut, peki paralimpik yüzme ile normal yüzme arasında sana göre ne gibi farklılıklar var?
Benim için hiçbir farkı yok. Onlar gibi mesafe yüzüyoruz. Onlar gibi antrenmanlar yapıyoruz. Sabah akşam antrenman yapıyoruz. Fitness antrenmanı yapıyoruz. Onlar gibi beslenip onlar gibi uyuyoruz. Ben böyle bir fark olduğunu düşünmüyorum. Aynı spor dalını sadece eksik uzuvlar halinde yapmaya çalışıyoruz. Biz onlardan daha çok zorlanıyoruz aslında. Çünkü sadece iki ayakla veya iki kolla yüzülen bir spor yapıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Onların hem iki eli var hem iki ayağı var. Onlar daha avantajlı duruyor.
Bu anlamda başarıya ulaşmanız aslında çok daha zor, daha fazla çalışmayı gerektiriyor değil mi?
Evet ama maalesef ülkemizde bunun daha kolay yapıldığını düşünüyorlar. Ama hiç öyle değil. Ve evet, çok daha çalışmak gerekiyor.
Evet, çok daha fazla çalışmak gerekiyor başarı elde edebilmek için.
Ve bunu da yapıyoruz biz. Bilmiyorum yani. Bunu ayrıştıranlara gerçekten çok kızıyorum.
<laughs> Ayrıştırmayınız. Umut Ünlü böyle söylüyor. Bence de çok haklı.
Ee, Rekortmen programına da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben izlemiştim. Rekortmen sporcular, ilk defa kota alan sporcular veya ilk defa başarı eden sporcularla e, röportajlarınız olmuştu. Çok etkilenmiştim. Yani benimle de çekmeniz gerçekten çok mutluluk verici. Rekortmen ailesine ve çalışanlarına çok teşekkür ederim.
Umut, gerçekten biz çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir söyleşi oldu. Son olarak eklemek istediklerin varsa onları da alıp bitirelim.
Yani emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Biz engeller olarak çok daha iyi başarılar elde etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Başarılarıyla tarihe iz bırakanların konuk edildiği program Rekortmen bu hafta sona erdi. Sıradaki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.